Merhaba sevgili hanımlar. Liva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere elli, belki bilemedim altmış tane farklı patik modelini göstereceğim şimdi. Hem sohbet edelim hem de birlikte patiklere bakalım. Hanımlar, bu kanalımı yeni açtım. Ana kanalım, gerçek kanalım, yani büyük kanalım Liva Patik. Ee, bu kanalımı da yedek olarak açtım. Dünyanın bir, bir türlü hali var. Ne olur ne olmaz diye. Bir de sizlerden ayrı kalmamak için diğer kanalımın başına bir şey gelirse bu kanalımı açtım. Hemen hanımlar sizlere güzel güzel patikler göstereceğim. Hem de e, sohbet edelim bu arada. Bakın hanımlar, modellerimi tek tek sizlere şöyle açıp açıp göstereceğim. Ee, bakın hanımlar, çok güzel modeller. Hanımlar, kanalıma a, abone olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretsizdir. Ee, ayrıca videolarıma beğeni atarak bana destekli olursanız çok mutlu olurum. Evet, bakın hanımlar, şöyle güzel bir modelim var elimde. E, gri üzerinde tek renk yaptığım bir model. Üzerlerindeki sonradan işleme olarak yapıldı. E, çok güzel bir model. Liva Patik kanalımda bunların videolarını bulabilirsiniz. Ayrıca bu kanalım için de çok güzel, yeni, hiçbir yerde görülmemiş modeller de paylaşacağım. Bakın bir diğer modelimi de göstereyim. Bu da böyle papatya işlemeli bir model. Bunu da yine düz gri rengin üzerine örmüştüm. Papatyalarını işledim. Bu şekilde çok şık, güzel, çeyizlik bir patik oldu. Ee, bu patiklerin hanımlar sahibi var. Şu anki gösterdiğim patiklerin ee, bayağı bir yazdan beri bekleyen bir kızımız var. Ona gidecek. Hemen şu modellerimi göstereyim. Ha bakın hanımlar, bu patiğimin videosunu Liva Patik kanalımda da paylaştım. Çok güzel, çok şık bir model. Tamam, çiçekleri yaparken rengarenk olduğu için biraz uğraştırıyor ama her güzel şeyin de bir zorluğu elbet vardır diye düşünüyorum. Yine benim fenomen modellerimden birisi, bakın bu şekilde. Yine bu modelimin de hem sağ ayak olanını hem de sol ayak olanını yine Liva Patik kanalımda da paylaştım. Bu rokoko güllerinin yapılışını da yine bu kanalımda ayrıyeten gösterdim. Ee, hanımlar sizler de model bu modellerden yapabilirsiniz, şey yapabil-, e, örebilirsiniz, sipariş alabilirsiniz. Her, her şekilde kullanabilirsiniz modelleri. Bazen e, yorumlar geliyor ya da e, Instagram'dan yazıyorsunuz, yapabilir miyiz diye. Tabii ki de yapabilirsiniz. Hani bazen bayanlar yazıyorlarmış, modellerimi almayın hakkım haram olur falan şöyle böyle. Hanımlar sonuna kadar hakkım helal olsun, zaten sizler de yapın diye video çekiyorum. Evet hanımlar, şurada çapraz bantlı şöyle güzel bir model, beş şiş modeli, inceli. Bu modelimin videosu da Liva Patik kanalımda mevcut. Hemen sizlere Uğur böceğimi de göstermek istiyorum. Yine bu modelimin videosunu da Liva Patik, yani bu kanalımda baştan sona paylaştım. Bunun çizimini, şablonunu soran çok oluyor hanımlar. Liva Patik e, YouTube, Instagram sayfama mesaj atarsanız sizlere bunun şablonunu da gönderebilirim. Hemen bu patiğimi de şu kenara koydum. Diğerlerini göstereyim sırasıyla.
O kadar çok patik var ki hangi birini göstereceğim. <laughs> Bakın şu da yine çok güzel kelebek modelli, şahane bir model. Ee, ben bu renklerde yaptım ama sizler bu modelleri dilediğiniz renklerde kombinleyebilirsiniz. Bakın bir de şöyle işlemeli bir modelim var. Bu inanılmaz hoş bir model. En sevdiğim modellerimden birisi bu. Bu şekilde. Çok güzel, şık bir model oldu. Çeyiz için de çok uygun. Yapılışı da son derece kolay hanımlar. Şöyle bakınca biraz karışık, ajurlu falan geliyor ama gayet kolay. E, fenomen modellerimden birisi. Bu da lavantalı modelim. Hanımlar, lavantalı modelimin de e, videosu Liva Patik YouTube kanalımda var ama kanalımı ilk açtığım zamanlardaki videolarımdan da o. Biraz hani videom bulanık gibi, yakın çekim gibi bir değişik olmuş. Bu modelime de yeniden lavantalıma da e, bu kanalımda video çekeceğim sizler için ayrıntılı olarak tek tek detaylı anlatacağım. Evet, bu da benim Semra modelimdi. E, gayet güzel, hoş bir model. Bu da düz olarak örülüyor. Üzerine bu çiçeklerimiz işleniyor. E, bu da çok güzel bir model. Dediğim gibi bunun videosu Liva Patik kanalımda var. Hemen şöyle bunu da kenara aldım. Zaten bu modeli göstermiştim. Bu modelden Elif kızımıza iki tane yapmıştık. Evet, diğer modellerimi sizlere göstereceğim şimdi. Diğer patiklerim evet geliyorlar. İşte buradalar. Bakın şu da yine şahane bir model. Ortası ajur detaylı çeyizlik. Çok güzel bir patik. Hanımlar örün örün yapın, satın. İsterseniz kendinize yapın, ister hediyelik, ister çeyizlik. Yani her şekilde yapabilirsiniz. Hem de kaliteli vakit geçirmiş olursunuz. Aa bak, papatyalı modelim. En sevdiğim modellerimden birisi. Bu modelimin iki şiş versiyonu da çok istendi. En yakın zamanda bunun iki şiş olanını da sizlere e, anlatacağım. Videosunu çekeceğim. Bu, bunun diğer eşi. Bakın bu da bilekte böyle e, şey bir modelim. Böyle bileğe takılan bir model. Şu şekilde beş şiş incili. Bu da şahane bir model. Bunun yapılışı da gerçekten çok kolay hanımlar. E, deneyebilirsiniz siz de. Yine bakın şöyle güzel modellerimden birisi pembe çiçekli, ortası böyle baklava dilimi ajur şeklinde. Gayet güzel şık bir modelimiz bu. Hemen bunu da şöyle kenara koyalım. Bir diğer modelimi göstereceğim. Aa evet, en güzel modellerimden birisi. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu da gayet kolay, güzel, şık bir patik, çeyizlik patik modellerimden birisi. Hemen şu patiklerimi de şöyle karışmadan kaldırayım şöyle kenara. Diğer bir grup modelimi daha çıkartayım. Bakın hanımlar, birbirinden güzel modeller. Hanımlar kesinlikle şunu belirtmek isterim ki modellerimi izin almadan yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Hani bazen yazıyorsunuz izniniz var mı, şudur budur, satış yapabilir miyiz? Kesinlikle hanımlar izin almadan da yapabilirsiniz. Hani sonuçta açtım YouTube kanalı. Herkes yapsın, herkes örsün, faydalansın, sebeplensin diye. İzne falan gerek yok. Beğendiğiniz modelleri yapın. Bakın hanımlar, bu da gerçekten çok şık, hoş, ajurlu, çeyizlik modellerimden bir tanesi. Ben bu renklerde kombinleyerek yapmıştım. Sizler dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Evet, bu da benim e, Nevriye modelimdi. E, modelimin ismini Nevriye koymuştum. Bakın bu da gayet hoş, şık, güzel modellerimden birisi. Süpürge otu modelini kullandım. Yanlarına da çiçek işledim. Çok hoş, çok güzel oldu.
Hemen şunu da şöyle koyayım. Ee, bir diğer grubumu da şöyle almak istiyorum. Hemen zaten şu modelimden yapmıştım, göstermiştim. Şunları şöyle ayırayım. Evet bakın. Geldi modeller. Şurada böyle pomponlu, ajurlu, çok şık bir patik modelim. Ayaktaki duruşu gerçekten o kadar güzel, o kadar şık ki en sevdiğim modellerimden birisi. Üstelik de çok kolay. Sade, tek renk seven hanımlar için de e, bir fikir olsun. Bu model, bu modelden de yapabilirsiniz. Liva Patik YouTube kanalımda videosu var. Hemen şunu da göstereceğim. Bakın bu da çok güzel. Bu da benim tasarladığım güzel modellerden birisi. Ben buraya dolamalı kalp desenleri kullandım fakat sizler buraya e, dolama yerine dolama yaptığım ilmekleri düz örgü örerek de yapabilirsiniz. Bu da gerçekten hoş, güzel bir model oldu. Bunların hepsi Elif'e gidecek. Bakın şunları da göstereyim. Bu şekilde. Kaynana öremez, gelin giyemez diye model var. Yelek modeli. Onu aldım, patiğin ortasına uyguladım. Bu çiçekleri de tek sırada yapılan çiçek hanım, hanımlar. Yani bir sırada yapılıyor, bitiyor. Kenarında böyle kırmızı minik çiçekler kullandım. Bu modelim de gerçekten çok şahane, güzel oldu. Hemen bunu da şöyle kenara kaldırdım. Aa işte e, Instagram'da hemen hemen herkesin sayfasında görmüşümdür bu modeli. Yapmayan kalmamıştır. Gerçekten çok güzel bir model. Bu çiçeklerimizi sonradan işledik. Kenarında, ortasında böyle ajur e, modelimiz var. Gerçekten çok hoş, güzel bir patik modeli bu. Evet, bu modelimi de şöyle koydum. Bu, bunlar Elif'in patikleriydi. Hemen Elif'inkileri geçtim. Bakın hanımlar, bir de şöyle modelim var. Bunun en son videosunu çektim. Şu anda e, Liva Patik kanalımda yayında. Bu da beş şiş güzel şık modellerimden bir tanesi. Hemen bunu da şöyle koyuyorum. Bir de e, daha henüz videosunu çekmediğim modelim var. En sonunda onu göstereceğim. Şunlar da bir diğer grubum hanımlar. Bunlar da yine satıldı. Bunlar da Nur Hanım'a gidecekler. <clears throat> Bu böyle siyah, gayet güzel şık bir model. Ben siyah modelleri çok seviyorum ama maalesef siyah e, renge video çekmek çok büyük sorun oluyor. Videoda net görünmüyor, çıkmıyor. O, ondan dolayı ben çok siyah tercih etmiyorum videolarımda. Fakat en sevdiğim renklerden biridir. Çok asil durur. Evet hanımlar, bu da çok güzel bir patik modeli. Şöyle bakın. Yine bu modelimin de videosu e, YouTube kanalımda var. Gerçekten bu modelin yapılışı inanılmaz kolay ve çok zevkli. Bu şekilde bu modelimde. Hemen bunu da şöyle koydum. Bakın bu da iki şiş modellerimden birisi. Çok beğenilen modellerimden birisi. Instagram'da beğeni rekoru kıran modelim diyebilirim bunun için. Ayaktaki duruşu da çok tatlı, çok hoş. Bir diğer modelimi göstereceğim. Bakın ha, bu bunun eşeğiydi. Pardon, kafam karıştı. Patik çok olunca kafa karışıklığı oldu. Aa evet, güllü modelim.
Bakın ortasında, ortasında tek gülümüz var. beş şiş görünümlü iki şiş modellerimden birisi. Bu modelim de gerçekten çok şık, çok hoş bir model. beş şiş patiği aratmayan hoş bir model. beş şiş bilmeyen hanımlar bu modeli de tercih edebilirler. Hemen bunlar şöyle ayrı bir gruba koyayım şöyle. Bunlar da Nur Hanım'a gidecek çünkü. Hemen bir diğer modellerimi göstereceğim hanımlar. Oo, bir sürü de model var. Hangi birini göstereyim? Kaç oldu? yetmiş mi oldu? Bakın şu da yine beş şiş görünümlü iki şiş modellerimden birisi. Çok güzel, çok şık, yapılışı da çok kolay. Bu modelimin hanımlar beş şiş versiyonu çok istendi. Bu modelimin beş şişine de video çekeceğim en kısa zamanda. Evet bakın şu da ayakkabı tarzı iki şiş modellerimden birisi. Bunun da ayaktaki duruşu inanılmaz güzel, çok tatlı. Yine bu modelden de e, tercih edebilirsiniz. beş şiş bilmeyen hanımlar bu modeli yapabilirler. Hemen şunu da bir kenara koydum. Bakın Uğur Böcekli modelim. Bunda e, Semra Örgü otuz beş arkadaşım bunun Tunus versiyonunu yapmıştı. Ben bunun iki şiş versiyonunu yaptım. Yine bu modelimin videosu da Liva Patik YouTube kanalımda var sevgili hanımlar. Ayaktaki duruşu çok hoş duruyor. İki şiş modeller böyle elde bu şekilde görününce çok farklı hoş durmuyor ama ayaktaki duruşları çok güzel. Bakın bu da yine iki şiş modellerimden birisi. Yine bunun da ayaktaki duruşu <clears throat> gerçekten çok güzel, çok hoş. Ee, yani bir de yapılış da gerçekten çok kolay bir patik bu. Tamamen haroşa örgü ile yapılıyor. Hemen bir diğer beş şiş modelimi de sizlere göstereceğim. Bakın hanımlar, yine efsane bir model. Şu şekilde çok zarif, çok şık duruyor. İşte tabanımız bu. Yine e, bu modelimde videosu var kanalımda. Severek yaptığım, beğenerek yaptığım modellerden birisi. Ayrıca şu gösterdiğim modeller hanımlar elimde mevcut. Almak isteyenler e, yoruma, yorumda belirtebilir ya da e, Instagram sayfama mesaj atabilirler. Bu da mantarlı modelim. Bu şekilde çok şık, çok güzel bir model. Bu modelimden de yine Instagram'da pek çok sayfa yaptı. Bu şekilde çok güzel bir model bu. Çok beğenerek yaptığım modellerden birisi. Bunu da şöyle koydum. Evet, mor patiğim geliyor. Bu şekilde. Gördüğünüz üzere hanımlar. En sevdiğim modellerimden birisi de bu. Gerçekten bakın duruşu, gösterişli olması son derece hoş. Çeyiz için de çok uygun diye düşünüyorum. Evet. Aa, evet, yine bir ajurlu modelim daha. Böyle. Mavi ile mor arası bir renk, ne deniyor ona bilmiyorum. Ortası böyle ajurlu. Gerçekten hoş, güzel. Bakın. Kolay da bir model. Yine bu modelimin de videosu e, Liva Patik YouTube kanalımda var. Hanımlar e, kışın zaten hava soğuk, gezemezsiniz, üşürsünüz, üşütürsünüz. Evde oturun, patikler örün, satın. E, hem para kazanmış olursunuz, hem aile bütçesine katkıda bulunmuş olursunuz, hem kaliteli vakit geçirmiş olursunuz. Her şekilde güzel olur diye düşünüyorum. Bakın bu da yine mor patiğin boğazlı bot patik tarzında güzel bir model. Papatyaları var. Ee, üstelik yapılışı da gayet kolay. Çok zevkli de bir e, örülüşü var.
Yine bu modelde tercihleriniz arasında olabilir. Hemen e, bir diğer grubumda almak istiyorum. Buraya aa, da bir sürü patiğim var. Hangi birini göstereyim? Aa, bakın şurada katlanabilir boğazlı patiklerimden birisi. Böyle. Bu da gerçekten çok güzel. Ortasında ajur detayım var. E, Liva Patik YouTube kanalımdan da bunun videosuna da ulaşabilirsiniz. Bir de şöyle iki şiş modelim vardı hanımlar. Bunu yakınlarda paylaşmıştım. Birkaç gün oluyor. Yine bu da gayet güzel. Ortası çiçek desenli gibi. Böyle çok güzel bir patik modeli. İki şiş ile yapılıyor hanımlar. Dikişsiz. E, gayet kolay da bir model. Evet hemen. Aa, kirazlarım gelsin. Bu kirazımın da hanımlar bu normalde iki şiş patik ama bakın şu görünüşü itibariyle beş şiş görünümlü e, patik oldu bu şekilde. Hanımlar yine bu patiğime de e, beş şiş olarak çok e, istek geldi. Bu modelimin de beş şiş versiyonunu en kısa zamanda paylaşacağım. Genelde iki şiş seven hanımlar memnun oluyor iki şiş patik paylaşınca. beş şiş seven hanımlar da niye beş şiş yok diye isyanlara giriyor. Artık her yaptığım modelin hem beş şişini hem de iki şişini paylaşma kararı aldım. Bu da yine beş şiş kabartmalı çiçekli modellerimden bir tanesi. Ortalarında böyle inci kullandığım puf çiçekli bir model. Bu da gerçekten çok hoş, çok kibar bir model oldu. Ee, gelinlerin ayağını güzel süsleyecek modellerden birisidir diye düşünüyorum. Evet, hemen bir modelim daha göstereceğim. Sarı, çıtı pıtı çiçekli böyle bir model. Gördüğünüz gibi çok güzel. Çok hoş. İki sırada yapılan bir model bu hanımlar. Gayet güzel, çıtı pıtı hoş oldu. Sizler yine bunu değişik renklerle de e, süsleyebilirsiniz. Ben papatyayı andırsın diye böyle sarı tonlarında renk kullandım. Aa bakın. Bu çok beğenilen iki şiş modelimin beş şiş versiyonu istenmişti. beş şiş olarak da şu şekilde video çekmiştim. Yine bu modelimde yapılışı çok kolay. E, ayaktaki duruşu da çok güzel. Pencereli modellerimden birisi bu. Ben bu mavi rengini de çok seviyorum ama nedense bunun iki şiş olanı çok izlendi e, kanalımda. Bu beş şiş olarak çok izlenmedi. Herhalde beğenmediniz mi beş şişini? Kız ne yaptınız? Yine bakın hanımlar, bu da beş şiş modellerimden birisi. Gayet güzel, hoş, desenli bir patik bu. Çok pufidik oldu hanımlar. Ben bu patiğimi de yine çok beğenerek yapmıştım. Hemen bunu da şöyle koyalım. Evet, bu da dolamalı bordo rengi üzerine yaptığım, böyle simli iple yaptığım, simli patik ipiyle yapmış olduğum modelim. Bu da yine e, gayet güzel, şık oldu. Böyle gelin bohçası içinde gayet uygun renk itibariyle de. Bunu da şöyle kaldırdım. Aa evet, bu modelim kelebek modelim. Ya hanımlar, bu modelin yapılışı o kadar kolay ki ve o kadar zevkli ki. Yani yapmayan kalmasın. beş şiş patiğe yeni başlayacak olan hanımlar bile bu modeli kolayca yapabilirler diye düşünüyorum. Ee, her renge de çok yakışacak bir model. Bu dilerseniz bu kelebeklerini rengarenk de yapabilirsiniz. Böylece artık iplerinizi de değerlendirmiş olursunuz. Hemen bir modelimi daha göstereceğim. Aa, beş şiş görünümlü iki şiş modellerimden birisi bu.
Bu şekilde. Bakın hanımlar, modeli, görseli gerçekten çok güzel, çok şık, e, narin bir model oldu bu. Yine de yine bu çok severek yaptığım modellerimden birisi. Hemen bunu da şöyle koyuyorum. Evet, bir diğer grubumu getireceğim. Şöyle en sonunda da hanımlar yeni modelimi göstereceğim size, bayılacaksınız. Aa, evet, bu da kenarı burgulu e, iki şiş modelim. Bu da ayakta inanılmaz güzel, inanılmaz hoş duruyor. Bot patik modeli. Ayağı saran çok güzel bir model. İki şiş sevenler, bot patik sevenler bu modeli değerlendirebilirler. Ee, hemen bir diğer modelimi göstereceğim. Yine bu da iki şiş bot, bot patik modellerimden birisi. Fakat bu biraz süslü, şıkır şıkır oldu. İncili. Ayaktaki duruşu da gerçekten çok güzel, çok şık bir şekilde. Dediğim gibi iki şiş patikler elde bir şeye benzemiyor gibi oluyor ama ayağa giyince efsane oluyorlar gerçekten. Aa, beş şiş patiğim. Beş şiş sevenler, sizin için ajurlu bir model yapmıştım. Boğazlı ajurlu bir patik. Bakın. Hem modeli çok güzel, çok şık, çok kibar. Hem böyle boğazlı oluşu ayakta gayet hoş duruyor. Yine bu modeli de e, tercihleriniz arasına koyabilirsiniz yapmak isterseniz eğer. E, eğer yapamayan varsa, um, ben patik yapamam, edemem, vaktim yok diyen varsa onlar da sipariş vererek yaptırabilirler. Evet hanımlar, şu da benim çarık patik modelim. Bu şekilde ayaktaki duruşu böyle görünüyor. Dediğim gibi bu da iki şiş bir model ama böyle elde duruşuyla ayaktaki duruşu bir olmuyor iki şiş modellerim maalesef. Bu şekilde. Bu da iki şiş modelim. Hemen şunu da şöyle kaldırıyorum kenara. Bir diğer iki şiş modelim de şu. Bakın hanımlar, bu da güllü iki şiş modelim. Bu da e, babet tarzında gayet güzel oluyor ayakta. Bakın şöyle ayağa girince, şöyle elimde de bir göstereyim sizlere. Ayağa girince şöyle gayet güzel duruyor. Çok tatlı bir model. Böyle iki şiş güllü sade model sevenler için de e, yine bir fikir olsun. Aa, bu da bir kiraz. Bakın pudra pembe üzerine yapmış olduğum kirazlı patiğim. Bakın. Çok güzel, çok şık bir model oldu bu da. Yine beş şiş görünümlü iki şiş patiklerimden birisi. Yine bunun da beş şişine bir talep gelmişti ama ben yapmadım mı, unuttum mu, arada mı kaynadı bilemiyorum. Evet hanımlar, bu da yine az önce gösterdiğim mavi modelimin iki şiş versiyonu. Gördüğünüz gibi beş şiş görünümlü iki şiş patik. Bunun da yine ayaktaki duruşu çok güzel, çok şık. Ee, yine beş şiş bilmeyen hanımlar ve beş şiş seven hanımlar bu modeli düşünebilir. Aa, en tatlı, en şık, en cici modellerimden birisi. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın pomponlu iki şiş patiğim. Şu şekilde duruşu, muruşu, her şeyi çok cici, çok şık. Böyle ben sarı, beyaz ve sarı açık krem uyumunu çok seviyorum. Bu patiğimde de bu renkleri kullandım. Yine e, bu patikte gördüğünüz gibi e, beş şiş bilmeyenlerin tercihi olabilir. Bu modeli de yapabilirsiniz. Ay, kirazlı patiğim geldi. Bakın.
Bunun da yine kenarlarında böyle minik kirazlarım var. Böyle boğaz tarafında e, kahve çatlağı modeli kullanmıştım. Bu da gerçekten çok şık, çok güzel bir model. Yine dediğim gibi bu da iki şiş bir model ve eldeki duruşu gerçekten böyle bir değişik görünüyor. Fakat ayağa giyince böyle resmen oturuyor, ayağa sarıyor. İki şiş modellerinde bu huyunu sevmiyorum. Eldeki duruşuyla ayaktaki duruşu bir değişik duruyor. Aa evet, bakın bu çok güzel bir model gerçekten hanımlar. Ortası burgulu, kenarlara haroşalı bot patik tarzı iki şiş. Bakın haroşa örgü olması sebebiyle de gayet esnek. Ayakta şahane duran çok güzel bir model bu. Evet, aa, galiba modellerim mi bitmiş, gösterecek patiğim kalmamış. Neyse, e, sizlere şey göstermek istiyorum. Liva Patik kanalımda pazartesi günü yayında olacak olan modelim. İşte sevgili hanımlar. Böyle pencereli, ortası çiçekli beş şiş patiğim. Gördüğünüz gibi bunu en sona sakladım. Ya ben, ben bu modelime bayıldım. Oturdum, ne yapabilirim, ne yapabilirim. Aklıma geldi, bunu yapabilirim. Gerçekten çok güzel, çok şık oldu. Hemen tabanını da şöyle göstereyim. Bu patiğimin de videosu pazartesi günü Liva Patik YouTube kanalımda olacak. Ayrıca bu Liva Patik kanalım içinde şahane modeller yapacağım. Sizler takipte kalın hanımlar. Ee, ayrıca dediğim gibi videonun başında da söyledim ama tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Evet sevgili hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Ee, yeni modellerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.